Ve sen bütün bu paraları sağa sola mı dağıtıyorsun abi?
Evet ama bizim aileden geliyor ya mevzu. Bizim aile hep dağıtmışız biz. Hep dağıtmışız biz. Oo, gelin bakalım çocuklar. Yeni yıl için size hediyeler getirdim. Aa, buradan ne çıktı? Bu sana. Al bakalım. Ha, kanatlı kurbağa. <laughs> Bu da sana. Oo, al bakalım. Bunun denizlerde yüzersin. Ah, ondan sana ayı çıktı. <laughs> Al bakalım.
Anne, şişman amca oyuncak getirmiş bana.
Şişman mı?
Teşekkürler beyaz sakallı şişman amca.
Niye hep şişmana takıldınız acaba?
Uzaktan kumandalı araba var mı hacı?
Kim?
Dayı ya sen böyle niye abidik gubidik giyindin ki?
Abidik gubidik mi? Ver şunları, ver! Ver şunları, yok size hediye hediye. Hata bende tabii. Yemin ediyorum bu sobalı evler yüzünden oluyor. Ben niye sobalı? Ben yemin ediyorum bir daha sobalı eve girmeyeceğim. Bu mandalinadan mı oluyor? Niye oluyorsa bu. Bu da tutmuş oradan anne diyor bana diyor, şişman amca diyor. Sensin şişman. Şişman sensin. Benim derin derilerim kalın. Kemiklerim iri benim.